Merhaba, bizimle başladı, bizimle bitti kitap ve film incelemesine hoş geldiniz. Şimdi aklımda olan sorular, daha doğrusu konuşmak istediğim konulara bakacağım. Ondan sonra konuşmak istediğim şeyleri anlatıp daha konuşabiliriz. Bence ilk önce şeyi tartışmamız gerekiyor. Blake Lively olaylarını. Çünkü kendisinin garip davranışları bence de kesinlikle var. Ya da ne bileyim daha öncesinde böyle kaba olan röportajları kesinlikle var. Ama yeni bir film çıktıktan sonra, hazır o film çıktıktan sonra hani bir anda böyle bir linç yemesi ya da bir anda böyle bir eski videolar, eski videoların eskiden olan insanlar tarafından yeni bir şekilde servis edilmesi, farklı başlıklarla vesaire biraz garip geldi. Filmin konusuna çok uygunsuz davranışları var mı? Bence kesinlikle var. Ne bileyim mesela film bir aile işi şiddet içerisinde bir şiddeti anlatan bir film ve e, romantik komedi bir filmi değil gibi davranıyor olsa da. Bununla alakalı bir linç deseydi mesela sadece belki okey olabilirdi ama eski röportajların bir anda böyle aşırı aşırı örnek olunması bana biraz şüpheli geldi. Şüpheli gelmesinin yanı sıra bence biraz saçmaydı açıkçası. Evet yani çok mükemmel bir insan değil ama bu kadın zaten sürekli böyleydi. Bu kadın sektörde olduğundan beri sürekli böyleyse yani şu an bunların önüne çıkarmasının ne anlamı var? Özellikle o röportajda evet kesinlikle yaptığı şey çok kaba ama röportaj yaptığı kişinin bir anda bunları e, yayınlaması da biraz garip geldi. Neyse bu biraz daha magazin kısmını geçersek eğer kitapla filmin kısmı. Filmle kitapta benzer olan ve benzer olmayan sahneler vardı. Ne bileyim mesela biri kendini bir daha uygun bir halde bulursan sahnesi vardı mesela. Ama Just Keep Swimming yoktu. Yüzmeye devam et sahnesi yoktu ve bence kesinlikle bu çok önemli bir sahneydi. Çünkü Elinin bebeğiyle Atlas'ın karşılaşmasının sahnesi bence çok önemliydi. Hayatına devam etmesi konusunda. Çünkü bence o kadar umutlu, bir umutlu oldu ve daha bir güçlü oldu. Bence bu konu önemliydi ama bu kadar önemsememişler demek ki ve sahneye atlamışlar. Hani ne kadar Nemo balığı falan olsa da kızın odasında, bebeğin odasında. Bence hani önemli bir sahneydi. Ben olan sahneleri çok ağırlık vermişler. Şimdi onu birazdan konuşacağım ama önemli olan sahneleri biraz daha uzun sürebilir ya da duygusal olan. Bence biraz yani saçma sapan sahnelere de geleceğim. Şu an konuşmayacağım. Kendimi durdurdum. Şimdi dört kitapla alakalı benim kendi düşüncelerimi söyleyeceğim. Çünkü hani filmle alakalı konuşuyorsak önceden bir kitapla alakalı da konuşmamız gerekiyor. Benim çok sevdiğim kitaplardan biridir. Atlas mesela çok sevdiğim karakterlerden biridir. Yani gerçekten hayatımda böyle e, çok severek okuduğum kitap da bir hikayeydi. Devamı çıkınca da mesela çok sevindim. Devamı çıkmadan yarım kalsaydı ben büyük ihtimalle kendi kendime burada mutsuzlukla hayatıma devam ederdim. <laughs> Kitap zaten şiddete uğrayan bir kadın aslında. Aynı döngüyü annesi de yaşıyor. Annesinin o döngüsünden çıkmaması ama onu gördüğü için kızına da aynı döngüye sokmamak için noktada o döngüden çıkmasını konu eden bir kitap. Yani aslında romantik komediyle çok da alakası yok. Evet, bir noktada bazı ilişkiler geçiyor çünkü geçmişteki olan ilişkiler aslında yeni ilişkilerinde önemli bir rol oynuyor ya da yeni ilişkileri aslında uğradığı için önemli oluyor bizim yani o dalgayı kırması konusunda. Mesela bu konuda bence kitap kesinlikle güzeldi. Yani kitapta gerçekten hani Bir sahne olduğu zaman o sahneyle beraber hani bunun neden şey olduğunu falan en sonunda böyle bir aklı başına geliyordu ya bunları ne, nasıl kabul edebilirsin falan diye. Ondan sonra belli başlı şeyler olduktan bunu fark etti, bunu fark ettikten sonra da dediğim gibi işte bu döngüye bir son vermek istiyordu artık, ne bileyim hayatında bunun gibi bir şey istemediğine karar veriyordu vesaire. Kitap bence güzel bir konu, güzel bir kitaptı. Bunun farkındalığı için güzel bir kitaptı. Sahneleri falan düzgün yazılmıştı. Bunun içerisindeki duyguları ben okuduğumda, bir yazar bana onu yazdığında ben o duyguları hissedebiliyorum. Ya da ne bileyim o kararı neden verdiğini, neden annesine artık döndüğünü ya da annesi olmamak istediğini neden fark ettiğini ya da annesiyle yaptığı yüzleşmeyi bunları ben e, anlayabiliyorum. Ama bu bir sonraki maddenin problemi. Filmde bunların çoğunu anlayamadım. Benim kitapta mesela Atlas'la Lili'nin arasında çok özel bir bağ var. Benim çok özendiğim gerçekten hani böyle küçüklükten bir e, bağ olması bence insanlar arasında çok sağlamlaştırıyor diyelim. Böyle bir bağın olması ve aslında gelecek ilişkilerine etki etmesi falan ne olabilirdi? Ne bileyim bir romantik komedi yapmak isteseydiniz. Kitapla alakalı düşüncelerimi belli ediyorum ve evet gerçekten duygusal olarak kitap beni kesinlikle tatmin etmişti. Kesinlikle bana o duyguları geçiriyordu ve ben gerçekten orada o karakterlerin içerisine girebiliyordum. Ne bileyim karakter hissiyatını anlayabiliyordum. Kitap benim için güzeldi. Çünkü Ryle'dan nefret edebiliyorsam, Atlas'ı sevebiliyorsam, Lily'yi anlayabiliyorsam, kitap düzgün yazılmış. Yanındaki ilişki de güzel harmanlanıyor ve ikinci kitapta bize bunu güzel bir sona ulaştırarak bizi tatmin ediyor. Ne bileyim güzel bir örgüsü var, hikaye örgüsü var. Yan karakterlerin de hayatlarından bahsediliyor aslında. Onların da neler yaşadıklarından bahsediyor. Ben kitabı o yüzden seviyorum şahsen. Kitap benim sevdiğim, arada okuduğum, alıntılarını okuduğum bir kitap. Onun dışında ben kameraya bakmayı unutuyorum bu arada. Neden eksikliği? Şimdi bence filmle alakalı en büyük sıkıntı oyunculardı. Oyunculara baktığımızda şimdi Blake Lively bence oynamak için çok yaşlı bir oyuncu. Yaşlı olmasıyla alakalı değil. Bir noktada artık daha genç bir karakteri canlandırıyorsun. Bunun mimiklerini bence tam olarak geçiremiyordu. Ne bileyim bence Blake Lively Lily için uygun bir insan değildi. Ben Atlas'ın o kadar canlandırılabildiğini düşünmüyorum. Mesela Atlas çok daha duygulu bir insan. Lily'nin mutfağı bir böyle yağmurda geldiği bir sahne var. Orada mesela şey böyle o kadar duygusuz oynuyor ki böyle birisi var karşında çok önceden seviyorsun, böyle yıllardır aşıksın falan. Karşına geliyor bir şey, başına bir şey gelmiş çok belli ve şey mi yapacaksın falan mı yapacaksın? Ya kanka hani orada bir şey olmuş, duyguyu bana geçirsene sen, hani bu çocuk bu kıza yıllardır aşık değil misin? Neden böyle garip garip davranıyorsun? Bu noktada bence oyuncular donuk kalmış ya. Ya da oyuncular bence düzgün bir şekilde romanı okutmamış. İzlerken Serena Van der Woodsen izledim. Gerçekten hani Serena izledim ben. Bir şeyler ters gibi geldi. İkinci problemimiz ya şimdi filmin duygusal bir film olması gerekiyor. Daha çok yer ayrılmıştır. Daha ayrıntılı gösterilmiştir. Koskocaman bir kitapta. Yoksa kitapta büyük ihtimalle yaklaşık birkaç sayfa romantik komedi türü. Evet, ilişkiyi canlandırmak için oradaki hani ilişkinin gelişimini de paylaşmak gerekiyor. Buna kesinlikle ben de katılıyorum. Çok büyük bir çoğunluğunda sadece biz bu belli başlı sahnelerini görüyoruz ve bir noktada bunlar aşırı rahatsız ediyor. Çünkü ne bileyim hani tamam anladık hani gerçekten sevgililer ve flörtleşiyorlar. Okey. Ama ben filmin konusu romantik komedi değil. Colleen Hoover'ın elinden geçmedi bu senaryo ya da buna izin verdi ve kitabın bu hale gelmesine izin verdi bilmiyorum. Hikaye örgüsünde çok daha güzel şeyler eklenebilir. Çok daha duygusal sahne, diyaloglar bizim için önemliydi ve bir roman.
Ve biz çok fazla diyalog okuduk. Kitapta çok fazla önemli hissiyatını açıklayan, aslında kadının nasıl hissettiğini anlatan bir sürü diyalog okuduk ve çoğu diyalog yoktu. Yani genel olarak böyle klip gibi sürekli bir müzik geçiyor, sürekli bir olay yok. Hikayenin örgüsüyle alakası yok. Bir şeyler eklenebilir, bir şeyler çıkarılabilir ama kitabın vermek istediği şeyler kesinlikle aynı değildi. Ve ben ayrıca kıyafet seçimlerinden böyle seçtiklerini düşünüyorum. Şimdi evet, gerçekten küçük Lily ve küçük Atlas'ın kıyafetleri, hani genç hallerinin kıyafetleri çok iyiydi. Lily'nin karakterini yansıtan kıyafetler kesinlikle değillerdi bence. Ya ben okurken en azından bu şekilde hayal etmemişim. O yüzden beni memnun etmedi kıyafetler. Atlas'ın kıyafetleri bence o şekilde. Genç hallerin kıyafetleri kesinlikle güzeldi. Kadın kıyafetleri falan da biraz daha düzgün. Ben genel olarak çok fazla beğenmedim. Derken böyle şey dedim. İyi aslında, o kadar kötü değil falan oldum ama hani bir şeyi fark ettim. Bu zamanlama çok daha farklı kullanılabilirdi ve kullanmamışlar. Kullanmamayı tercih etmişler. Birinci kitaptan aslında çok daha güzel bir film çıkabilirdi. Ama biraz daha aslında belli başlı e, romantik komedi olması için uğraşılmış bir film gibi. Görüşürüz.